Merhabalar, bu bölümde A O C Q yirmi yedi G dört X oyuncu monitörünü inceliyorum. Bu monitör tipik bir oyuncu monitörü. Mesela hiç bu işlerden anlamadığınızı düşünelim ya da uğraşmak istemiyorsunuz ama oyuncu bilgisayarı kuruyorsunuz. İşte gidiyorsunuz bu monitörü alıyorsunuz, geçiyorsunuz. Öyle bir monitör çünkü bütün temel ihtiyaçları karşılıyor. Bir yandan fiyat olarak da iddiası var. on bin lira altındaki monitörlerden bir tanesi bu. Bunun karşılığında da size bir oyuncu monitöründe olması gereken temel özellikleri sunuyor. Bundan çok fazla ekstra beklentiniz olmayacak. Peki oyuncu monitöründen beklediğimiz temel özellikler ne? Bence günümüzde iki K'nın altında monitör almaya ihtiyacımız yok. bin seksen p yirmi dört inç monitörleri işte yüksek F P S alabilmek için alıyorlar ama o monitörlerin genellikle baktığınız zaman çok yüksek tazeleme hızları oluyor oyuncular için olanların. O yüzden onlar özel bir kategori oldular ama normal şartlarda standartlar içinde bir monitörün artık bence yirmi yedi olması lazım. Bu da yirmi yedi inç bir monitör. iki K çözünürlük de artık sorun değil çünkü zaten öyle bir noktadayız ki orta seviye ekran kartları işte Nvidia'da D L S S, A M D'de F S R açılarak zaten normalde segmentlerin üstünde performans sunmaya başladılar. O yüzden o konuda çok dert değil. E bir de monitör alıyorsunuz. Bazılarınızın tek monitörü bu. Yani oyundan sonra masa üstüne döneceksiniz. İşte bin seksen p yerine iki K olması size hiç olmazsa çalışma alanınızı da sunuyor. Daha fazla alan veriyor. O yüzden yirmi yedi inç ve iki K bence şu an ideal büyüklük ve çözünürlük. Fast I P S dediğimiz ekrandan var bunda, panelden var. Bu panel I P S'in bize nimetlerini sunmaya devam ederken artık hani eskiden ancak T N'le mümkün olan tepki sürelerini sunma, sunmayı sağlıyor. bir milisaniye tepki süresi var ve yüz seksen hertz sunuyor. Bunu da işte E I P S olmasına borçluyuz. Bu I P S paneller hani tipik böyle eski bildiğimiz I P S'ler gibi çok böyle renk iddiası sunan I P S paneller değiller. Bunlar hız iddiası sunan I P S paneller. Dolayısıyla bu iş monitörü olarak da kullanılır demeyeceğim hiçbir zaman. Bu monitör oyun monitörü. Her şeyle de görüyorsunuz bunu tasarımına kadar yansımış durumda. Hatta şurada ayak detayını göstereyim size. Bakın bu ayak böyle şekil olsun diye yapılmamış. Biz normalde klavye fare kullanırken tabii ki onların hepsi işte bu, bu da masanın üstünde yer kaplıyor. Minimum yer kapsın, kaplasın diye buralardan kesmişler ama sadece o da değil, bu açılar bile tesadüf değil. Klavyeyi mesela biz genellikle yani birazcık da büyükse çapraz tutarız. İşte o yüzden ayağa çarpabilir. Onları da düşünerek bu açıları vermişler. Dolayısıyla bunda minimum yer kaplıyor, artı kapladığı yer de sizin fare ve klavye ya da mousepad ve klavyenizle uyumsuz olmuyor. Monitörün çerçevesi şu üç kenarı çerçevesiz cinsinden. Bu şu anlama geliyor. Bundan birden fazla kullandığınız zaman birleştirmek istediğinizde işte bu çerçeve kalınlıkları sizi rahatsız etmeyecek. Onun dışında bir joystick, ayar tek joystick'i koymamışlar. Şurada zaten tuşları görüyorsunuz. Kullanması kolay ama daha kolay bir yolu var. Bunun G menüsünü indirirseniz A O C'nin sitesinden bunun bütün kritik ayarlarını oradan yapabiliyorsunuz. Hatta ekran bölünme bile destekleniyor. Her ne kadar yirmi yedi inç ve iki K'da olsa isterseniz ekran bölme yazılımını içine koymuşlar.
Ama onu da ekstradan download etmenizi istiyor yazılım. Zaten ufacık şeyler. Bu menünün içinde bunun hemen pratik olarak yapabileceğiniz H D R ve çözünürlük değiştirme dahil bütün kritik ayarları bulunuyor. Bir de oyun modları var. Ona da bakabilirsiniz. Oyun modlarını oynadığınız oyuna göre açmanız monitör üreticilerinin genellikle istediği şey ama şart değil. Hatta şunu da yapabilirsiniz. F P S modunu yarış oyununda da açabilirsiniz. O öyle bir şey değil. Hani oyun türünü görmüyor monitör ama orada fabrika çıkışlı olan presetler onlar. İşte mesela F P S oynarken gölgelerin biraz daha açması gibi böyle yani rakibi daha kolay görebileceğiniz şeyler var, ayarlar var. Ama sizin ekstradan bence yapmanız gereken şey bunun overdrive ayarı. Bu monitörlerde motion blur sorunumuz var. İşte ghosting vesaire olmasını istiyoruz. Bunun için de tedbirler var. Zaten yüz seksen hertz bir panelde bu konuda iyi durumdasınız. Fa-, Fast I P S panelde iyi durumdasınız ama daha iyi hale getirmek için de overdrive modunu açabilirsiniz. Onun da ayarları var. Genellikle gelen bütün monitörlerde test ettiğim zaman zayıf ayarında yine bir iyileşme oluyor ama genellikle ortadaki ayar neyse onu seçerim. En yüksek seviye ghosting'e çare olur ama başka şeyler yaratır. O yüzden ortadaki ayar genelde en iyisidir. Burada da öyle oldu. Ben ortadaki ayarı seçtiğim zaman overdrive'dan zayıfın bir üstünü seçtiğimde hem sorun olmadı hem de bu blur konusunda bayağı bir iyileşme oldu. Zaten ekranda örneklerini göstereceğim. Onun haricinde Motion Blur Reduction teknolojisi de var. O da arka ışığı daha önce size anlatmıştım. Çok hızlı bir şekilde açıp kapayarak çalışan teknoloji. Onu da açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Adaptive Sync özelliği var. Yine orada da yüz seksen F P S'ye sabitleyemediğiniz durumlarda, ki sabitlemek zordur, dalgalanmadan ötürü olabilecek kırılmaları engelliyorsunuz. Nvidia'da da A M D'de de ikisinde de Adaptive Sync çalışıyor. H D R desteği H D R dört yüz. H D R dört yüz demek aslında dört yüz niti sağlıyor demek bir yandan da. Sağlıyor mu diye baktığımda ölçüm cihazımda evet bunu görebildim. Daha çok ortada yine en yüksek şiddeti alabiliyorsunuz. En parlak alan orta kısım. Kenarlara gittikçe biraz azalıyor. Ama gözle görülür bir sorun yok. Bunu aynı zamanda ölçüm cihazıyla, kalibrasyon cihazıyla da ölçtüğümde benzer sonuç aldım. Tamamında dört yüz niti alamıyorsunuz ama yaklaşıyor. Yani böyle yani bir taraf iki yüz nit, bir taraf dört yüz nit olmuyor. Öyle olsa zaten gözle görülür. Monitörün kendi iddiası dört yüz elli nit olduğu yönünde. Tam dört yüz elliyi bulamasam da ona da çok yaklaştım. D C I P üçün yüzde doksanını kapsarım demiş. Benim ölçümlerime göre yine kalibrasyon cihazında kalibre ettikten sonraki baktığım zaman ki iki yüz elli nite göre kalibre ettim. Elde ettiğim değer S R G B değerleri S R G B'nin içinde kalıyor. Bununla hani I P S olmasına güvenip bu değerlere güvenip iş yapar mısınız? Tabii ki yapabilirsiniz ama yine kalibrasyon cihazı müdahale ettikten sonraki değerler bunlar. Kalibre etmezseniz bu, bu değerlerde olmuyor. Kalibrasyon cihazıyla bir kere kalibre etmek faydalı. Ondan sonra evet birazcık hani bunda renk düzeltme işlerinizi de yapabilirsiniz ama profesyonel iş anlamında tabii ki bu tip monitörleri önermiyoruz. S R G B'ye yaklaştırabildim ama mesela Adobe R G B'nin çok uzağında. İki tane H D M I iki sıfır portu bulunuyor. Bir tane de DisplayPort bir nokta dört portu bulunuyor.
Sadece DisplayPort'tan yüz seksen hertz alabilirsiniz, onu unutmayın. Onun dışında iki K'da yüz yirmi hertz'de konsol bağlantısı olarak mümkün. Bununla test yaparken zaten ekranda görüyorsunuzdur. Çok hızlı oyunlar genellikle oynuyorum. Genellikle Doom'la test ediyorum. Çünkü H D R modu da orada çok güzel gözüküyor. H D R modunu duruma göre açacaksınız. H D R her zaman da iyi bir şey olmuyor. Bazen bozuyor, bazen iyi yapıyor. Çünkü bunlardaki H D R, işte H D R dört yüz o bizim hayalimizdeki o bin nitlik H D R gibi değil. Dolayısıyla her zaman açılacak diye bir şey yok. Hatta Windows kullanırken kapalı tutuyoruz. Genellikle oyunlarda ya da işte film izlerken açıyoruz. Onun haricinde dört bin seksen ile R T X dört bin seksen ile denediğimiz için de bu yüz seksen hertz'in gereğini, hatta fazlasını sağlayabiliyoruz kare saniye olarak. Bu monitörle de oynarken bu anlık hissiyatını yaşayacaksınız. yüz seksen hertz'in üstüne çıktık piyasada ama işte baştan ne dedim? Bu on bin liranın altındaki monitörlerden. Dolayısıyla burada işte o iki yüz kırk hertz panellerden daha ekonomik bir monitör alıyorsunuz. yüz seksen hertz de zaten baktığımızda hani orta seviye bir ekran kartının bugün ulaşabileceği bir değer. yüz seksen ve üzeri biraz daha iyi bir ekran kartı isteyecektir. Her ne kadar D L S S olsa da ya da F S R olsa da, ama yüz sekseni bugün dört bin altmış, işte altı bin yedi yüz X T seviyesindeki bir ekran kartıyla D L S S F S R kullanarak sağlayabilirsiniz iki K'da. Unutmayın, iki K'da yüz seksen hertz, yani yüz seksen F P S'ye kitlemek isteyeceksiniz. E bu aynı zamanda iyi bir işlemci de gerektirecek. Ekran kartını kısabiliyorsunuz işte icabında rekabetçi oyunlar için. Ama bu sefer de işlemcinin bu kadar yüksek F P S'ye çıkabilmesi gerekiyor. O yüzden hani monitörde de gidip işte bu altyapı yokken çok yüksek hertz destekleyen bir monitör almak çok mantıklı olmayabilir. Bütün sistemi monitöründen işlemcisine dengeli kurmak gerekiyor. O yüzden şu anda bence boyutuyla, çözünürlüğüyle ve işte bu tazeleme oranıyla ideal bir monitör. Fazla bir oyuncağı yok. U S B portları vesaire yok. Bunlar hep tamamen işte fiyatının segmentinden kaynaklanıyor. Ne lazımsa o konmuş bu monitöre sadece. O yüzden hani baktığınızda bunlara dikkat edin. Çünkü o kadar çok monitör var ki piyasada. Bazılarının panelleri bile aynı oluyor ama nerede ayrılıyorlar? İşte bu ekstra sundukları özelliklerde ayrılıyorlar. Onlara bakarsınız. Yok benim derdim sadece oyunu ya da işte bilgisayarı ya da konsolu fark etmiyor. İkisi de sonuçta destekleniyor. Ona bağlayayım, doğru düzgün oyun oynayayım, çok da para vermeyeyim diyorsanız işte o zaman bu monitörü alıyorsunuz. Oyun haricinde de günlük kullanım monitörü olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. iki K olması, yirmi yedi inç olması birçok işi de yapmanızı sağlıyor. Ayaktan kurtulmak isterseniz VESA desteği de bulunuyor. Hariçten bir ayak takıp bunu havaya kaldırırsınız. Masaüstünüzü tamamen özgürleştirebilirsiniz. A O C Q yirmi yedi G dört X böyleydi. Dediğim gibi oyun maksatlı monitör arayanlar için düzgün bir monitör. Bütün sisteminizi dengeli kurduktan sonra bunu yıllarca kullanırsınız. bin seksen p yirmi dört inç monitörlerde sadece çok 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 aşırı yüksek tazeleme oranları sunanlara gidecekseniz gidin. Yoksa işte temel olarak bence bu monitörden başlamalısınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.